TÜFE, tüketici fiyat endeksi, bir ülkedeki genel tüketici fiyatlarının zaman içindeki değişimini ölçen ve gösteren bir ekonomik göstergedir. TÜFE, enflasyonun belirlenmesinde ve ekonomik politikaların değerlendirilmesinde önemli bir rol oynar. Tüketici fiyatlarındaki değişimleri takip etmek, ekonomik kararların alınması için temel verilerden biridir. TÜFE, genellikle bir temel yıl veya dönemdeki tüketici fiyatlarını 100 olarak kabul eder ve diğer dönemlerdeki fiyatları bu temel yıla göre göreceli olarak ölçer. Böylece, zaman içindeki fiyat değişimleri bir endeks şeklinde sunulur. TÜFE, belirli bir ülkenin veya bölgenin ekonomik durumunu, enflasyon oranını ve tüketici satın alma gücündeki değişiklikleri ölçmek için kullanılır. TÜFE, genellikle gıda, giyim, konut, ulaşım ve sağlık gibi günlük yaşamda sıkça karşılaşılan mal ve hizmetlerin fiyatlarını içerir. Ancak farklı ülkeler veya bölgeler, hesaplamalarında farklı ürün sepetleri ve ağırlıklandırmalar kullanabilirler. TÜFE'nin yüksek olması, tüketici fiyatlarında hızlı bir artış olduğunu ve enflasyonun yüksek olduğunu gösterir. Bu durumda, tüketici fiyatlarının artış hızı, hane halklarının satın alma gücünü düşürebilir ve ekonomik istikrarsızlığa neden olabilir. Düşük TÜFE, genellikle fiyat artışlarının daha ılımlı olduğu ve enflasyonun kontrol altında olduğu anlamına gelir. Merkez bankaları ve ekonomi politikası yapıcıları, TÜFE gibi enflasyon endekslerini izleyerek para politikalarını ve ekonomik kararlarını şekillendirirler. Ayrıca, yatırımcılar ve iş dünyası da TÜFE verilerini ekonomik koşulları anlamak ve gelecekteki eğilimleri tahmin etmek için kullanır. TÜİK Kurumsal TÜFE'deki 2003 eşittir 100 değişim 2023 yılı Nisan ayında bir önceki aya göre %2, 39, bir önceki yılın Aralık ayına göre %15, 21, bir önceki yılın aynı ayına göre %43, 68 ve 12 aylık ortalamalara göre %67, 20.